Evet, otuz saniye ile başlıyoruz. Euro dolarda değerli yatırımcılar, veri sonrası şu anda işlem açtım.
Ee, önümüzdeki haftada arzu ederseniz
Burayı da Euro dolara yapacaktım ama altın yapsak mı diyorum.
dediğim gibi
Euro dolar yapalım. Evet. beş yüz dolar olsun. Evet, şu anda bir toparlama gibi görünse de aslında bu düşecek. Onun için bekliyoruz.
binaları olan bir resim değil mi? Mavi binaları.
Hemen buradan aşağı beş yüz doları yine açıyorum değerli yatırımcılar.
Tamam, doğru. Tamam.
Bir tane daha açıyorum. Çok seri bir şekilde bekliyorum.
Ee, şu anda hocam ve ekibi zaten eğer ben
Bir tane daha açıyorum. Eliyorum, çalışmaya çalışıyorum. Evet, şimdi bunu otuz yedi açabildik ama sorun değil. E, derin düşüş devam edecek muhtemelen. Tekrar dalgalama halindeyken açtık ve aşağı doğru çektim. Pozisyonlarımızı izleyeceğiz. Artık bundan sonra pozisyonlar kapanmadan yenisini açmayacağım. Bunları altmış saniyelik açmışız. otuza getireyim.
geldi.
Aslında hayırlı olmuş. Öyle söyleyelim. Şimdi otuz olarak da devam edeceğim.
İşlem açmak
beş yüze de. Evet. Şimdi tekrar açıyorum.
Hop.
Evet. Tekrar açıyorum. Birdenbire yeşillendi, görüyorsunuz. Fındık dalları diyelim. Burada hemen ee, çektim. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi.
Arayın ne zaman isterseniz.
E, yedinci yani ilk açtığımız iki işlem kapandı değerli yatırımcılar.
Ee, arada
Şimdi onları da diğerlerinde kapanmasını bekliyoruz.
olursa
Şu anda on beş otuz beş tam olarak saati söyleyeyim. on beş otuzda yani açıklamalardan beş dakika sonrasında videodayız. Tarih de beş sekiz iki bin on altı. Yine bir veri sonrası yine işlemler işte e, hocam olmuyor ama olmuyor, tepkiler doğru falan değil diyenler oluyor. Gördüğünüz gibi gayet kolay oluyor. Bende oluyorsa sizde de olmaması için hiçbir sebep yok değerli yatırımcılar.
altı yüz altmış altı olarak
Şimdi altınla ilgili e, bir çalışma yapabilir miyiz?
hani telefonu kapattıktan sonra sistemden tasarım oluşturmuştunuz
Ona bakayım. Ticari mallara girelim. Evet.
ve
Altında şu anda bakalım.
geçerli
Görüyorsunuz zaten bayağı bir düşüş yaşamış. E, ancak e, yine on dolarla bir zorlama yapalım.
ben bunu yapana kadar tekrar size mail atacağım. Hocam
Altın biraz çok düşmüş çünkü. Ama yine de bir on dolarla deneyelim.
altı yüz altmış altı olarak girerseniz şu anda öyle tanımlı çünkü.
Şöyle aşağıya çekeyim. Burada yine altın otuz saniye.
Evet.
Burada iki yüz elli olarak bakayım.
O zaman e, sistem eğer hesabınızı ulaşabilir
Evet, bu da kırk yedi, iki yüz yetmiş beş, dört yüz on. Evet, altı yüz doksan. Burada bir tepki diye düşünüyorum.
tercih ettim.
Ee, ama altın hareketler gördüğünüz gibi çok serseri. Onun için biraz tehlikeli. Ee, ben yine Euro dolara bir dönüş yapacağım. Buradan sonuç aldıktan sonra. Evet. Bu hayırlısıyla kapansın. Evet, birini aldık on dolarlık olan ama esas önemli olan iki yüz elli dolarlık. Bunu da alacağız inşallah. Kapanmak üzere. Çok acayip bir şey olmazsa. Yok, Evet, acayip bir şey oldu gördüğünüz gibi. Altın çok çok hareket ediyor. Onun için alıp alamadığımızı bile anlayamadık. Şimdi anlayacağız sonunda. Kapanış anında artıda mıydık, ekside miydik? Evet, artıdaymışız. Ama e, hiç gerek yok yani bunu e, çekmeye. Hakikaten e, insanın soluğu kesiliyor. O nedenle ben yine değerli yatırımcılar para birimlerine oradan Euro dolara dönüş yapıyorum. Euro dolar bizim için daha kolay bir hedef bu durumda değerli yatırımcılar. Gördüğünüz gibi dokuz yüz on birde bunu beş yüz olarak ayarlayacağım yine. Ve e, bir on dokuz yüz sekiz şu anda
İstenen mail olarak
hemen e, girmiyorum çünkü donmuş bir şekilde görünüyordu.
tekrar beş on dakika
Bakalım sekiz yüz doksan üç. Evet, şimdi dokuz yüzü gördüğümüz zaman aşağı tekrar açmayı düşünüyorum.
beş altı olarak
Eğer dokuz yüzün üzerine çıkarsa değerli yatırımcılar, oradan bir macera daha yapabiliriz ve yaptık.
güzel. Evet, sunucu adına
Çünkü artı yedi tane pozisyonumuz vardı biliyorsunuz, altın hariç yedide yedi yaptık Euro dolarda.
komple birden altıya kadar
Onun için bu pozisyonu açtım.
hani videoyu
Eğer bu da olursa sekiz olacak altınla beraber. on tane pozisyon, on bu videoyu kapatacağım değerli yatırımcılar. Buradan açıyorum. Yüksek çünkü dokuz yüz yirmi altı gayet iyi bir rakam. Tekrar açıyorum. Tepkilere geldik ama önemli değil. Bunlar görüyorsunuz. Açmış olduklarım hep on dolar. Yanlış e, bilmeyin, alttaki beş yüz dolardı ama son açtıklarım tamamen on dolarlık işlemler. Ve bu şekilde durumu kontrol edip yine beş yüz dolarlık işlemlerle vurmayı düşünüyorum.
ben de diğer çalışmalarımı size tekrar
İki tane onluk işlemim yaklaşık e, on bir pip zarardalar.
Evet, ben size mail attıktan sonra beş altı olarak
Burada bu işlemlere bakacağım.
mailim geldi.
Şu anda
Girersiniz. Ee, bir sorun yaşamazsınız.
oo, evet. Biraz daha yükselirse çok daha iyi bir sonuç alabiliriz.
Çok çok memnun oldum.
seksenlerden keşke yakalayabilseydik.
Önümüzdeki hafta görüşmek üzere.
Yakalayamadım ama bir daha deneyeceğim.
Bol kazançlar.
Bu e, ani yükselişler değerli yatırımcılar aslında yeni işlemler için bir fırsat veriyor size. Düşüş işlemleri için o düzeltmeler ve e, o düzeltmelere aldanmayın. Bir yükseliş demek değil o. Görüyorsunuz yine dokuz yüz lira geri geldi ama e, onu biz kaçırdık bu sefer. E, size sözüm var. İki tane daha alabilirsem beş yüz e, kapatacağım diye. Ancak çok zorladık. Bekliyoruz. Evet, yok. E, biraz hareket arttı. Volatilite çok yüksek şu anda. Ben sabaha kadar da beklerim ama videonun çok uzun olmasını istemiyorum. Ve sıkıcı olmasını hiç istemiyorum. Eğer şu anda bu yükselişi becerebilirse tekrar Evet değerli yatırımcılar, çıkmıyor. Zorlamıyorum. Bu videoyu burada kapatıyorum ama e, bildiğiniz üzere pozisyonlarımız son e, üç pozisyon dışındaki, onların iki tanesi onluk, bir tanesi beş yüzlük biliyorsunuz. Alttaki pozisyonlar, bakın şu üç pozisyon kayıp pozisyonlar. Bunun dışındakiler gördüğünüz gibi hep kazanç. Bu altın olan kazanç. Yine onluk altın kazanç ve geri kalanı euro dolarda açmış olduğumuz kazançlar. Burada bir, iki, üç, dört, beş var. Arka sayfada da iki tane daha var, yedi. Toplamda dokuz tane kazanç ve bu iki tane onlukla beraber bir beş yüzlük e, zarar oldu. Gördüğünüz üzere bu yükselişe denk geldik düzeltmeye euro dolarda, ancak istediğimizi aldık. Veri sonrası yapılacak işlem türü budur değerli yatırımcılar. Hepinize bol kazançlar.